Zeynep Gürcanlı, Batı'ya dönüş başladı. Dış politikadaki sıkışmışlık ve ekonomik kriz AK Parti hükümetini bunaltmaya başladı. Ve sonuç, uzun süredir Batı ile gerilim politikası izleyen Cumhurbaşkanı Erdoğan bunu terk edip yüzünü yeniden Batı'ya dönmenin işaretlerini veriyor. İlk işaret dolaylı geldi. Merkez Bankası Başkanı'nın sürpriz şekilde değiştirilmesini, Maliye ve Hazine Bakanı Berat Albayrak'ın istifası, AK Parti jargonuna göre görevden affedilmesi izledi. Berat Albayrak, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Trump yönetimiyle irtibat açısından kilit önem taşıyordu. Erdoğan'ın damadı Bakan Albayrak'la Trump'ın damadı Beyaz Saray danışmanı Jared Kushner arasında diplomaside arka kanal denilen bir iletişim modeli kurulmuştu. Böylece Türkiye-ABD arasındaki bürokrasi geriye itilip Erdoğan'la Trump arasında doğrudan iletişim hattı açılmıştı. Bu açıdan bakınca ABD'de Trump'ın seçimi kaybetmesiyle Bakan Albayrak'ın kabineden ayrılmasının aynı zamana gelmesi çok şaşırtıcı olmadı. Bir anlamda AK Parti hükümeti Washington'da 20 Ocak 2021'den itibaren başlayacak Başkan Biden dönemine hazırlığa başladı bile. Yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Albayrak istifa krizinin hemen ardından mecliste yaptığı konuşmada da Batı'ya sıcak mesajlar vermesi de dikkat çekti. Erdoğan ABD'ye seçim bitti, uzlaşma kanallarını sonuna kadar açalım. AB'ye Rum-Yunan ikilisini şımartmaktan vazgeçerseniz Doğu Akdeniz'de adil bir anlaşma mümkün. Orta Doğu ülkelerine halklarını kardeş, kendilerini dost gördüğümüz tüm bölge devletleriyle yeni dönemi birlikte kurmak istiyoruz mesajları verdi. Özellikle Orta Doğu mesajı Erdoğan'ın Arap ülkelerine, en çok da Mısır'a yönelik politikasında yumuşama işareti olarak not edildi diplomatik misyonlar tarafından. Erdoğan'ın bu konuşmasının ertesi günü bu kez Adalet Bakanı Gül'den Batı'nın Türkiye'de en çok eleştirdiği alanda yargı bağımsızlığı konusunda kritik iki mesaj geldi. Gül, yargı hatıra, birilerinin dediğine bakmaz, yargı vicdanına, hukuka bakar dedi. İkinci kritik mesajsa Anayasa Mahkemesi'nin kararlarının bağlayıcılığı konusunda oldu. Gül, Anayasa Mahkemesi karar verip mahkemenin uyar mı uymaz mı gibi bir öngörülebilirliğin olmadığı yerde yatırımda hukuk öngörülebilirliğinden bahsetmek mümkün değildir dedi. AK Parti hükümetinin batıya döneceğine ilişkin işaretlerin gelmesini Ankara-Moskova hattında kapalı kapılar ardında yaşanan gerginliklerden de ayrı düşünmek mümkün değil. İlk büyük sıkıntı Libya'da yaşandı. Moskova ile Ankara'nın karşı cephelerde yer aldığı Libya'da BM tarafından kotarılan ateşkes anlaşması Rusya'ya yararken Türkiye'yi tamamen denklem dışında bıraktı. İkinci gerginlik noktası İdlib ise deyim yerindeyse patlamaya hazır bomba gibi.
Rusya destekli Esad ordusu İdlib'e askeri yığınak yaparken Türkiye'de kendi hazırlığını yapıyor. Esad ordusunun kontrol ettiği bölgeler içinde kalan iki Türk gözlem noktası şimdiden boşaltıldı. Ankara, Esad ordusuyla yeni bir çatışma olasılığına karşılık kuşatma altında kalabilecek Mehmetçikleri daha korunaklı bölgeye çekti. Olası çatışma hattı Türkiye sınırına yakın lojistik desteğin kolay ulaştırılacağı alanı çekilip o bölgeye askeri yığınak yapıldı. İdlib'de doğrudan Esad ordusu dolaylı olarak Rusya ile karşı karşıya kalınması an meselesi. Son olarak Karabağ'daki Azerbaycan-Ermenistan çatışmalarını sona erdiren ateşkes anlaşmasında da AK Parti hükümeti umduğunu bulamadı. Anlaşma masasını Rusya kurunca sahada Azerbaycan'a her türlü lojistik desteği veren Türkiye masa dışında kaldı. Rus askeri Karabağ'ın tam ortasına yerleşirken Türkiye'ye Azerbaycan topraklarında kurulacak bir merkezden uzaktan ateşkesi izlemek kaldı. AK Parti hükümet yetkililerinin anlaşma uyarınca Rusya ne yaparsa Türkiye'de aynısını yapacak mesajları ise önce Kremlin sözcüsü Peskov ardından da bizzat Rus Dışişleri Bakanı Lavrov tarafından yalanlandı. Her iki Rus yetkili de Karabağ ateşkesinde Türkiye'ye düşen görevin uzaktan bakmak olacağını diplomatik bir dille tekrar tekrar açıkladılar. Rusya ile ilişkiler tüm cephelerde gerilince Ankara'ya yüzünü batıya dönmekten başka çare kalmadı. Nitekim son mesajda bizzat Savunma Bakanı Hulusi Akar'dan geldi. NATO ile büyük sıkıntı kaynağı olan S-400'ler için NATO'da bir çözüm bulunmasını istedikleri mesajı verdi Akar. Ancak hem Amerika Birleşik Devletleri'ndeki hem de Avrupa'daki hava artık Erdoğan hükümetinin atacağı göstermelik reform adımlarının yeterli görülmeyeceğini ortaya koyuyor. Herkes Ankara'dan yargı bağımsızlığı, güçler ayrılığı, şeffaflık ve denetlenebilirlik konusunda kapsamlı adımlar bekliyor. Aksi halde Erdoğan'ın batıya uzattığı el havada kalacak gibi. Zeynep Gürcanlı.